Maçın öncesinde zaten zorluk seviyesi yüksek bir maç olduğunu bekliyorduk. Çünkü hem il olarak bizim rakibimiz hem de fikstür anlamında bizim rakibimizdi. Zor geçeceğini biliyorduk ama biz çok iyi hazırlandık o hafta içi. Gerekli direktifleri zaten çalıştık. Bu anlamda maçın içinde zaten bu zorluğu yaşadık. İki takım da mücadelesini verdi ama biz daha çok, daha çok istekliydik. Sonuç olarak da 3 puan aldık. Hem rakibimizi bir tık aşağı indirdik hem de şampiyonluk yolunda bir adım daha öne geçtik. Böyle düşünüyorum. Yani yaklaşık bir 20 yıllık bir futbol geçmişim var. Burası benim evim dediğiniz gibi. Burada yaşıyorum, burada ikamet ediyorum. Buranın başarısı gerçekten benim için çok anlamlı ve yaşadığım şampiyonluklarından da en önemlisi olabilir. Bu anlamda da burada elimden gelen her şeyi hem saha içinde hem saha dışında vermeye çalışıyorum. Tabii ki de en büyük isteğim buranın şampiyon olup daha üst liglerde devam etmesi. Çünkü bu liglere çok fazla bir kulüp burası. İnşallah da işin sonunda bunu biz başarırız. Tuttuğumuz takım, semtimizin takımı tabii ki de burada benimle birlikte çıkması çok önemli. Bunu canı gönülden söylüyorum. İnşallah da bu sene ipi göğüsten taraf biz oluruz. Bu statü gerçekten yani yaklaşık bir 140 tane takım var. Bu 140 tane takımın içerisinde şampiyonluk için kurulan takımlar var. Lig bitmeden havlu atan takımlar var. Maddi ve manevi beklentileri karşılayamayan takımlar var. Bu anlamda gerçekten çok zorlu bir lig burası. Yani buraya bir düzenleme gerekli olduğunu düşünüyorum. Sonuçta herkes yaklaşık buradan belki 4000-5000 tane futbolcu evine ekmek götürüyor. Burayı biraz daha yarışmacı bir lig yaparlarsa, daha fazla önem verirlerse bence daha kıymetli olur. Çünkü futbolun temel taşı amatördür. Amatör olmadan profesyonel de olmuyor maalesef. O yüzden burayı daha düzenli bir lig sistem haline getirmeleri lazım. İnşallah da önümüzdeki senelerde bunu gerçekleştirebilirler. Hayırlısı olsun hakkımızda. İnşallah, inşallah. Tabii burada bulunmamak istiyoruz biz artık. <laughs> Teşekkür ederim.
Öncelikle şimdi Kocaeli takımları biliyorsunuz 4 takım var. Öncelikle Kocaeli takımlar arasında en üstte bitirmemiz gerekiyor. Bunu bitirmek için de kendi rakibimiz olarak şimdi önceliğimiz şampiyonluk ama Kocaeli takımlarının üzerinde bitirmemiz gerekiyor. 6 puanlık bir maçtı. Zor olacağını biliyorduk. Hafta içi çok iyi çalışıp bu maça özel çalışıp alnımızın akıyla bu maçtan çıktık. 3 puan alıp Darıca'ya döndük. Çok mutluyuz. Bundan sonra 3 maçımız kaldı. İlk yarım bitmesine 3 maç kaldı. 3 maçı da eksiksiz bir şekilde sakatlıksız 9 puan alıp ilk yarıyı ligin en iyi seviyesi, üst seviyede bitirip Darıca'ya kupayı getirmek istiyoruz. Taner Hoca ve ekibi bildiğimiz Süper Lig görmüş, büyük tecrübesi olan yardımcı antrenör Mehmet Akdemir, Mustafa hocamız Mustafa Polat geldiklerinden beri üstüne koya koya gidiyoruz. 3-3,5 haftadır birlikteyiz. Çok iyi çalışıyoruz. Bizden istediklerini biz sahada yansıtmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da son 3 haftada, ilk yarının son 3 haftasında da birlikte istediklerinin doğrultusunda çalışıp en iyi yerde bitirip bu kupayı Darıca'ya getireceğiz. Gerçekten hocalarımız geldikten sonra bizle ilk konuştuklarında önce aile olmamız, futbol tamam sahanın içinde sahada kazanılıyor, 3 puanla kazanılıyor ama sahanın dışında da aile olmak lazım. Aile olup hep birlikte hocalarımız bize çok destek oluyorlar, konuşuyorlar bize. Yapılan hatalarda, futbol hata oyunu biliyorsunuz. Yapılan hatalarda da çok destek oluyorlar. Hem sahanın içinde hem sahanın dışında hep yanımızda oluyorlar. Mutluyuz. Darıca bir kere sezon başı lige başlarken bir şampiyonluk hedefiyle başladık. Bunu da herkes bildiği için bize karşı rakipler çok çekiliyorlar. Çekildikleri için de biz bazen aşmakta zorlanıyoruz. Evet. Ama bundan sonra da mesela aşmakta bize karşı gelen rakipler de bize çekileceklerdir. Çünkü buranın bir hedefi var. Buranın tek hedefi şampiyon olmak. Kupayı Darıca'ya getirip burada kupayı kaldırıp çok mutlu olmak istiyoruz. Teşekkür ederim. Ya bizim Kocaeli büyüğümüz. Kocaeli Spor büyüğümüz. GB Spor'umuz var. Darıca Gençler Birliği'miz var. 2 tane profesyonel ligde takımımız var. Ama üçüncü olarak da Darıca Gençler Birliği'ni üçüncü lige çıkarıp Kocaeli'de 3 tane profesyonel tabii.
Aralarına girmek.
Evet.
Zor bir maç olacağını biliyorduk. Hem statü gereği hem de ilimiz gereği zor bir maç olacağını biliyorduk. Haftalarca buna çalıştık. Gerekeni yaptık. Güzel işler başardık. Başarmaya da devam edeceğiz. Bundan sonraki süreçte daha da üstüne koya koya ilerleyip önümüzde semttir, başka takımdır, odur budur. Hiç fark etmezsin. Yolumuza vura vura 3 puan ala ala devam edeceğiz inşallah. İçeride çok güzel bir ortamımız var. Hem abilerimiz olsun hem teknik ekip olsun. Başkanlarımız, yöneticilerimiz. Çok güzel bir aile ortamı var. Galip geldikçe yüzler gülüyor. İçeride hiçbir sıkıntımız yok çok şükür. Bunun devamını getireceğiz inşallah. Çok şükür devam edeceğiz. Taner Hoca'nın gelişi takımda büyük bir etki uyandırdı. Müthiş işler yapmaya başladık. Yavaş yavaş gün geçtikçe haftalarca Taner Hoca'nın istediği oyunu sahaya yansıtmaya başladık. Taner Hoca'nın gelişi takımda cidden iyi işler yapmamıza hem onun tecrübesiyle hem içerideki abilerimizin tecrübesiyle, ekibiyle birlikte iyi işler yapmamıza yardımcı oluyor.
Ekibiyle birlikte değil mi?
İşte kan değişikliğinden sonra, Taner Hoca'nın geldikten sonra takım cidden daha iyi performans göstermeye başladı. Hem idmanlarda olsun hem maçta daha iyi işler yapmaya başladık. Kendi performansıma gelirsem 3 maç, 3 gol. İnşallah bunun üstüne koya koya devam ederim. İnşallah bunun devamı gelir. Nasip oluyor. Yakalıyoruz, atıyoruz. Hem takım için hem de benim için cidden iyi oluyor.
İyi oluyor. Güzel bir süreç geçiriyorsun.
Evet. Evet. Kimsenin şüphesi olmasın abi. Bu ligde ne kadar da kısıtlasalar da yukarı çıkma şansını ne kadar zor bulsalar da kimsenin şüphesi olmasın. Bu takım hak ettiği yerlere inşallah hep birlikte çıkartacağız. Sezonun ikinci yarısından önce önümüzde kritik maçlar daha var. Onları da yenip ikinci yarıya öyle hazırlanmak istiyoruz. Dediğim gibi, daha demin de dediğim gibi kimsenin şüphesi olmasın abi. Bu takım istediği zaman istediği şeyleri çok rahat yapabilecek bir takım. Çıkıp şampiyon olacağız. Başka şansımız yok abi.